Merhaba arkadaşlar. Bu benim babam. Bu da annem olacak. Ben bugün çocuk olacağım. Yer değiştiriyoruz. Çok eğlenceli olacağına eminim. Umarım siz de beğenirsiniz. Eh, anne kolay gelsin.
Şşt, oğlum. Telefonu bırak.
Efendim baba?
Telefonu bırak.
Aa, oyun oynayacağım, daha yeni aldım ya.
Ver.
Sen ne biçim babasın ya? Allah Allah.
Telefon yok sana. Gözlüğüm var gözlüğüm. Daha çok mu büyüksün? Gözlük numaram.
Anne. Babama bir şey söylesene. Anne! Ver telefonumu.
Hayır. Ne yapıyorsun lan?
Telefon oynuyorum. Annem izin verdi.
Ver lan. Ver.
Annem izin verdi. Anne, babam beni dövüyor.
Ver. Ver.
Anne!
Şu telefonu şuraya koyayım da alamaz. Oğlum kalk kitap oku. Ver onu da. Ver.
Daha erken erken. Daha yeni uyandım ben.
Televizyon kumandasını şuraya koyayım.
Yeni uyandım.
Yine de git kitap oku.
Akşam okuyacağım. Akşam okuyacağım.
Akşam akşam falan yok.
<laughs> Anneanne. Anneanne.
Anneanne de yok.